Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine Roblox'ta My Restaurant oynuyoruz. Bu da hani oynadığımız My Restaurant Tycoon 2 gibi ona benzer bir oyun. Ve yanımıza bir eleman geldi. Hem de burayı ben seçmedim. Kendisi oyunu açılır açılmaz direkt ben kendimi yani şu şekilde buldum. Yanıma da bu adam geldi. Bakalım ne diyormuş. Evet. İlk önce restoranı aç diyor. Ay dondu. Evet. He, oraya tıklıyoruz sadece. Geldi, oraya oturdun. Evet. Evet, tamam. Sipariş yazıyor mu? Ha, gösteriyor. Okey. Okey. Ha, güzelmiş oyun. Aa, dur. Evet, buradan alıyorum. Ya dur. Evet diyor. Büyük shop diyor. Nerede orası? Aa, burası. Büyük mağaza. <laughs> Adam gözüküyor. Neyse. Oradan da bir şey alabiliyoruz. Neyse. Yani güzel bir oyun bakılırsa. My Restaurant Tycoon 2'ye benzer bir oyun. Aa, parayı alıyor ha. Parayı aldım. Ha, boş tabağa gidiyorum. Yani yıkayacağım mı burada? Aa, harbi yıkıyorum. Evet. Staff diyor da dedi. Bence yanımıza bir tane şef alalım. Şef. Benim ne kadarım var? 100 liralık bir levellik bir şef alayım. Mehmet Usta. Mehmet Usta ne diyorsun?
Evet. Ha gitti, tamam. Öğrendik. Tıkladık. Oraya gidiyorsun. Mehmet Usta senin orada ne işin? Bir şey diyeceğim de. Senin başında o var. Sen aşçı değil misin? Menüye mi bakıyorsun? Evet, menüye bakıyorum. Ben de kitap okuyorum sandım. Ne yiyeceksin? Ne yiyor ya? Aha. Yaptım, koydum. Hadi. Pişiriyor. Abo. Arkadaşlar bir sürü müşteri de olmuş be ya. Siz de geçin. Sen de geç. Muhteşem muhteşem. Evet gidiyoruz gidiyor. Ya abi. Aha Mehmet Usta yerine geçiyor herhalde. Oh bir sürü vallahi sipariş aldık ha. Harbi Mehmet Usta yerine geçti. Bu fırını acaba değiştirebiliyor muyuz ya? Değiştirebilirsek sana çok güzel fırın alacağım ha. Ne bakıyorsun lan trek? Şaka şaka. Müşteriler böyle davranmaz. Şuradan da bayağı Türk varmış. Hızlı koşma iyi olmuş ya. Yoksa bayağı yürüyerek zor giderdik. Oyun güzel. Level 1'iz çok kötü o. Neyse. Aha Big Shop'a geldik. Büyük mağazaya geldik. Önündeki ne ya? Bu ne? Sen nesin kardeşim? Bu ne? Ya bir de he VIP'ymiş 400 oldu. Vay. Ne yapalım kardeşim, ne yapalım? Ana. Ya ben buradan direkt ışınlanabilirmişim be ya. Abo. Selamun aleyküm kardeş. Ali. Heh.
Videodayım biliyor musun dedim. <laughs> Neyse. Zaten ben videodayım dediğimde hiç kimse inanmıyor ya. Dondum. Geldi. Heh. YouTube adın ne? Yazayım arkadaşlar. Gizli kankalar diye yazdım. Nerede? Lan çocuk nerede? Aha orada. Gidiyor. Nereye gidiyorsun lan? Neyse. Like atayım diyor adam. Emircan PvP Ahmet'e atalım mesela. Efe Can Efsane Ege Emircan PvP YS. Oo merhaba merhaba merhaba. Ahmet kabul etti. Arkadaşı. Oh tamam hızlı koşuyoruz. Nerede şey şu Ege bir şey demedi. Ahmet nerede ya? Onun restoranı nerede? Bir şey diyeceğim de garson almadım ben ya. Garson ne kadar? 100 lira. Kardeşim bir git ya. Ben Ahmet'i arıyorum. Ahmet çocuğum ne diyorsun? Var ya. Neyse. Oo, ne yapmışlar? Hem de arkadaşlar hem de bu hesabı yeni önceki hesabımı sildim. Ahmet'in yeri burası. Selamun aleyküm. Nerede bir... Aha Ahmet burada. Selamun aleyküm kardeş. Aha ikiye. İkinci kata teleport oldum. Ahmet neredesin lan? Selam. Aslı. Neyse. Neyse arkadaşlar ben hemen şeye gideyim. O bu çok doluymuş bura. İnşallah bizim orada o kadar dolu olur. Pek sanmıyorum ama neyse. Bura benim yerim değil. Şura benim yerim. Evet görebiliyorum canın can.
O ne saçma bir şeydi. Neyse. Mehmet Usta ne yapıyorsun? Aha parayı bırak. Lan kardeşim parayı bırakmışsın, niye gitmiyorsun? Aha siz ne yapıyorsunuz burada? Mehmet Usta daha yemeğinizi yapmadı mı? Bakayım. Ya Mehmet Usta sen... He, ben götüreceğim. Ver bakayım. Hamburgerini vereyim. Sen taco mu istedim abi? Abi. Ya. Gezmiştim ya. Neyse sen pizza mı istedin abi? Al bakayım ye. Sen ne istedin çocuğum? Aha. Gel. Kardeş maalesef sandalyemiz yok ya. Lan varmış, ben <laughs> görmedim. Evet. Hadi çalışsana. Aldım. Heh. Ver bakayım çocuğum, ver. Aha para. Oh. Para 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 para. Ay, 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 ay. Evet evet o. Allah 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 Allah. Hemen abi geliyorum, bir saniye bekle, bir saniye bekle. He ben de şuraya bir aldım bir tane şey garson. Bak direkt işe başladı. Yavrum benim. Ana şu güzel. Şu adam he var ya, çok zengin biliyor musun? Şu adam çok zengin. Şuna bak, elbiseye bak. Şu ama şu çok kötü olmuş. Heh. İlk önce o karar verdi, görüyor musun? Sen kararını verdin mi çocuğum? Herhalde yemeyecek çocuğum. Aha ben nereye gidiyorum? Aha. Aha bunu da ben pişireceğim. Mehmet Usta iyi çalışıyor mu lan? Ben tavuğdan nasıl pişiriyorum ya? Al abim. Vallahi bizim eleman çok iyi çalışıyor biliyor musun? Bak Mehmet Usta doğru düzgün çalış ha. Level 2 olmuşsun. Ben daha level 1'deyim. Puh. Lan sana şu tabakları falan.
Al abim, al al al. Lan niye yemeye başladın? Diğerleri arkadaşı yemeden başlamıyordu ya. Ya siz niye? Ah, masanın üzerine çıktım. Özür dilerim. David, David. David, David, David. Preston. Vallahi oyun güzelmiş ya. Arkadaşlar video like atarsanız abone olursanız videonun devamını çekerim. Harbi çekerim. Aa, bu görevler falan var. Ha. Ben daha yeni görüyorum. 3 tane sandalye al diyor. Bir tane de masa al diyor. Ha. Çocuğum tabaklara adamsın. Bir tane daha şey alayım. Aa, alamıyorum. Doğru ya. Biraz daha para biriksin de. Git git git. Aha, tam bana uygun var ya. Aha, 75 lira. Ne kadarsın? Bir alayım. Bir masa al bakayım. Al bir tane. Bir tane al. Senden de bir tane al. Senden de bir tane al. Aldım. Ben bu görevi nasıl alacağım? Ha, herhalde kurunca. Dekor. Ha. Dur. Ben burada benim değil ya. Efsane gel. Şeyine geldim. Benim yerim nereydi? Bakayım bir. Evet. Evet. Var. Ha. Arkadaşlar mantığımı şimdi çözdüm. Ne? Diğeri ne ya? Istakoz gibi bir şey. Değişik bir şey. <laughs> Istakoz da benzemiyor. Şimdi. Heh. İki tane bundan aldım. Hayda. Kaldır şunu.
Koy şuraya abi. Gel bakalım. Koy şuraya. Sen ne yapıyorsun orada? Adamsın. Adam geldi yine. Sevdi herhalde burayı. Ya ben bunu nasıl kaldıracağım? Nasıl kaldıracağım ben bunu? Prosesim dükkanı kapatıyor. Ya çocuğum. Ne yapacağım ben bunu ya? Allah Allah. Şu görevliyi de nasıl alacağım onu da bilmiyorum. Ali Usta bir tane pizza, bir tane hamburger, bir tane taco, bir tane... Düşünsene böyle çalıştığımız. Ne saçma olurdu be. Aha sil. Ha tamam. Şimdi buldum ha. Okey okey. Koy bakayım. Kardeşim oraya mı gidiyor? Heh, koyduk arkadaşlar. Koyduk, çok da güzel oldu biliyor musun? Arkadaş olmayın. Ne? Kavga çıkartırsan seni döver. Yani sen çok kavga çıkartacaksın gibi görünüyor. Yani. Çıkın. Ya of. Siz de ne kadar beceriksizsiniz ya. Ha ben yapayım ha. Benimki daha iyi mi pişiriyor ya? Seninki daha mı kötü pişiriyor bilmiyorum ki. Ya ben ne yaptım? Bırak. Bırak. Bu ne? Ne? Ya ben ikinci yeme istemiyorum. Tamam o yapa dursun. Ben şunu şuraya koyamadım. Koyma tuşu çıktı. Hele şükür. Gel gel gel. Koydum abi. Alsana. Abi okudum hemen. Tamam. Tamam abim sen de gel bakayım. Abi sen aynı geldin ama. Anne müşteriyle almıyorsun. Şaka şaka. Hadi hadi hadi.
Lan şuradan bir abine masa göster. Hadi. Hadi bakayım aslanım. Masa çıkarttım ben onu ya. Abi masan var ya. Ah, geç bakayım, geç geç geç. Sen şimdi bir şeye bak işte. Bendekilere bak. Al bir tanesini. Aa. Anam. Mehmet Usta buraya ne yaptın ya? Ben daha yeni açtım kapı. Allah kırdın kırdın. Ne usta ne yapıyorsun ya? Kırmışsın işte. <laughs> Ha bak kırmış. Çocuğum kırmışsın kırmışsın. Bak. Hop kırıldı. Ya Mehmet Usta ne yapıyorsun ya? Kırmışım bak görüyor musun? Şaka şaka, Mehmet Usta'nın suçu yok. Buyurun. Ya sen ne zaman geldin? İçinden çıktı adamın. Ya bir dur ya. Ne zormuş arkadaş. Bu servis işi. O dedi sesler de efsane. Tıs diye ses geliyor. Ondan sonra ding diye ses geliyor mesela. O ding sesi de para alınca. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna gelelim. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi akşamlar diyorum. Görüşürüz. Bay bay.